Herkese merhabalar. Bugün kandil simidi yapalım birlikte. Bunun için ilk olarak 125 gram tereyağı ya da margarin kullanıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi margarin değil, ilk tercihim tereyağı benim. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını katıyorum. Tereyağının üzerine yumurtayı kattıktan sonra bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Üzerine 5 yemek kaşığı kadar su ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı sirke koyuyorum. Gevrekliğini arttırması için. 1 tatlı kaşığı şeker. 1 tatlı kaşığı da tuz. 1 tatlı kaşığı mahlep katıyorum. Kandil simidinin bence olmazsa olmazı. Tabii ki yoksa katmayabilirsiniz ya da sevmeyenler tercih etmeyebilir. Ama bence müthiş bir lezzet katıyor. Şimdi bu malzemeleri iyice karıştıracağım. Daha sonra aldığı kadar un ilave edeceğim. Ben videonun sonunda size toplamda ne kadar un kullandığımı tekrar söyleyeceğim. En sonunda da bir paket kabartma tozunu koyuyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Benim hamurum hazır. Yaklaşık 3-3,5 arası su bardağı kadar un gerekti benimki için. Yumuşak bir kıvam oldu. İki tane ayrı kaba, birine yumurta beyazı, diğerine de beyaz susam koyuyorum. Şimdi simitlere şeklini verip önce yumurta beyazına, sonra susama batırıp tepsiye alıyorum. Şimdi kandil simitlerini şekil verip hazırladım. Elinizle de şekil verebilirsiniz. Tezgahın üzerinde de iki şekli gösterdim. Nasıl isterseniz. Önce yumurta sarısına, sonra da beyaz susama batırdım. Şimdi 180 derecelik fırına götürüyorum. Kaç dakika pişirdiğimi videonun sonunda tekrar anlatacağım sizlere. Kandil simitlerim pişti. Çok güzel oldular. Kıyır kıyır. 180 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar ben pişiriyorum. Siz de buna dikkat edin. Altı bu şekilde kızaracak. Üstü zaten yumurta beyazı kullandığımız için çok fazla kızarmıyor. Herkese afiyet olsun.